Bölgenin en çok dinlenen Türkçe Müzik Radyosu'ndan Radyo Ege'den herkese merhabalar. Ben Gökmen Küçüktaşdemir, Tutkunun Peşinde başlıyor. Hepiniz hoş geldiniz. Bir saat sürecek keyifli bir yolculuğun henüz başında bir programında ilk anlayındasınız ve her hafta olduğu gibi bu hafta da çok özel bir konukla Radyo Ege'de sizlerleyim. Bu hafta oyuncu arkadaşımız Tutkum Ertok bizimle beraber. Hoş geldin Tutkum.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, memleketimdeyim, mutluyum. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Seni e, burada görmek çok güzel. Ee, yeni güzel projelerin içerisindesin ama tabii ki onlara girmeden öncesinde seni biraz tanıyacağız.
Evet.
Kimdir Tutkum Ertok?
Hı hı.
Bu e, Tutkunun peşindeyle ne alakası var? Seni nereden bulduk biz?
<laughs> Peşimdeymişsin, öyle bir <laughs> haber aldım, gelmek istedim.
<laughs>
<laughs> Ee, ben Tutkum Ertok, otuz iki yaşındayım, İzmirliyim ama tabii ki İstanbul'da yaşıyorum sektörden kaynaklı.
Hı.
Ee, oyunculukla ilgileniyorum. Yaklaşık iki buçuk senedir falan kamera önündeyim. Eski tiyatrocuyum. Aynı zamanda organizatör, modacı, e, işte milli hakem, okçuluk üzerine bu tarz.
Evet. Bayağı on parmağında on marifet, hepsini konuşacağız.
<laughs>
Ee, tabii aslında e, tiyatro bir yandan e, geçmişinde var ama bir yandan da modada da var.
Hı hı. Hı hı.
Yani eş zamanlı sanki gidiyor gibi. Hep böyle modayla ilişkili miydin?
Evet.
Hani böyle çocukken de hani özellikle kız çocukları bir şeyler keserler, dikerler, biçerler, bebeklerine kıyafetler yaparlar.
Evet. Hı hı.
Var mıydı sende öyle bir şey?
Kesinlikle vardı. Zaten şöyle ben anneanne babaanneyle büyüdüm ve ikisi de terziydi.
Hı hı.
Ee, o zamanın modacılarıydı ve tabii onlarla büyüdüğüm için ister istemez ben çok küçük yaşta dikiş makinesiyle birlikte hani kendi bebeğime o şekilde kıyafetler çıkartabiliyordum. E çizimle zaten iki yaşımdan beri çizimle ilgileniyorum. O bende hep bir vardı. Hem benim daha çok belki isteğim ressam olmaktı ama anneanne ve babaanneden kaynaklı modaya yöneldim.
Ama aslında annende de var bir şeyler. Çünkü biz şimdi ben İlkay'ın annesini de tanıyorum.
<laughs>
Annesiyle biz bir müzikalde tanışmıştık ve müzikalin alt yapısını hazırlarken kendisi de kostüm konusunda bize yardımcı olmuştu. Ee, oradan hatırladığım kadarıyla onun da böyle kostümlerle, kıyafetlerle ilişkisi iyi bildiğim kadarıyla.
Yani belki styling konusunda iyi olabilir ama <laughs> tasarım konusunda şu an duymazsa iyi tabii.
Dikiş konusunda değil diyorsun. <laughs>
<laughs> Yok, e, çok şey yeteneği yok. Dikiş makinesi mesela hiçbir şekilde oturmamış. Hatta kızıyor anneannem ben bana hiç yapmadı.
Hmm.
<laughs> Bana niye öğretmedin falan diye. Ben ama daha iyiyim tabii.
Harika. Ondan sonra tabii sen Ekonomi Üniversitesi'nde okudun modacılığı.
Evet, moda tasarım.
Yani moda tasarım okumak nasıl bir şeydi? Yani aslında pek çok e, gencin de e, hayalini süsleyen işlerden bir tanesi bildiğim, gördüğüm kadarıyla.
Hı hı. Hı hı.
E, ara ara buraya da hatta bazı arkadaşlarımız, genç arkadaşlarımız geliyorlar. Moda tasarımcısı arkadaşlarımız. E, böyle sohbet ediyoruz biz de.
Hı hı.
E, ve hani e, onların da tutkusu tasarım. E, sen nasıl e, dahil oldun? Üniversite nasıl okudun? Ve memnun musun okuduğuna?
Şöyle aslında e, ben lisede, lise döneminde okçulukla ilgileniyordum.
Hı
Ee, ve amacım e, bir milli okçu olmak. Hepimizin tabii tek isteği e, Mete Gazoz gibi olimpiyatlara katılmak, şampiyon olmak vesaire. Fakat lise sonunda ya ve o süreç tabii ben spor akademisi okumaya karar vermiştim. Çünkü hani artık e, tam olarak evet hep moda tasarım vardı. Daha doğrusu çizimle ilgilenmek istiyordum ama o kararsızlıktan dolayı sayısal okudum.
Hı hı.
Alakasız bir şekilde daha sonra spor akademisine hazırlanırken sakatlandım. Öyle olursa olduktan sonra yıllar sonra tekrardan elime kağıt kalem aldım ve dedim ki demek ki benim kaderimde bu var. <laughs> Ben bir daha deneyeyim. Ee, ve dereceyle e, üniversiteyi kazandım. Moda tasarımdan devam ettim. O hep vardı zaten ikinci planda.
Şimdi sen o zaman sakatlanmasaydın okçuluktan devam edecektin.
Oradan devam ederdim.
Hmm.
Evet, okçuluğu seviyordum çünkü.
Evet.
O kaldı.
Ee, yazık olmuş. <laughs> Neyse ama bir yandan da evet.
Evet, ama orayı da bırakmadım. Birleştirdim şimdi ikisini de.
Evet, hatta onu da konuşalım aslında.
Evet.
Bir yandan da bu okçuların e, kıyafetlerine dikiyorsun.
Hı hı.
Yani hani bu güzel bir, evet, güzel bir e, bağdaştırma aslında.
Evet. Tasarımını yapıyorum onların. Hı hı. Evet.
E, o nasıl oldu? Yani hani e, tamam sen madem atamıyorsun üzülme gel bize <laughs> kıyafet mi dik dediler.
Aynen öyle. <laughs> Şöyle oldu.
Nasıl oldu?
E, okçuluğu bıraktıktan sonra tabii kopamadım. Çünkü çocukluğum orada geçti.
Hı hı.
Daha sonrasında hakem olmaya karar verdim ve orada milli hakemliğe kadar ilerledim. Ve bu süreçte tabii benim modacı olduğumu zaten biliyorlardı. E, okçulukta da sürekli yeni kurallar geliyor. Formalarda da o şekilde değişmişti. Ben de oraya bir destek sağlamak istedim. Daha sonra iş şeye geldi. İşte Mete Gazoz'un bile bugün giydiği formayı ben tasarladım. Hakem arkadaşlarımızın gibi ben tasarladım. Birçok kulübün de aynı şekilde tasarlıyorum. Bir şekilde o moda ile okçuluk birleşmiş oldu.
Evet.
Da güzel oldu.
Nelere dikkat ediyorsun? Yani mesela bir okçunun e, giyeceği kıyafet neyi anlatmalı, neyi göstermeli, neyi ifade etmeli?
Yani o şeyine göre değişiyor aslında. Belli kurallar var, o şekilde ilerliyoruz.
Hı.
Mesela Türk bayrağı hani tamamen milli sporcularda olabilir. Başka hiçbir şekilde spor kulübüne o Türk bayrağını ekleyemeyiz. İşte belli şeyler var. Amblem işte sağ tarafta olmalı, işte şu renkler kullanılmalı gibi gibi. Bana onu söylüyorlar. Ben o şekilde e, bir tasarım çıkartıp sunuyorum. Beğenirlerse çıkartıyorlar.
Evet, ne güzel. <laughs> E, tabii ki hayatında oyunculuk da bir yandan devam etti. Peki üniversitede okurken de oyunculuk var mıydı?
Evet. Ee, aslında üniversiteden hemen önce o tam okçuluğu bıraktığım zaman e, bir, bir sene zaten bir kendime mola verdim.
Hı hı.
O süreçte tiyatro ile ilgilendim.
Hı hı.
O da yeni bir arkadaşım şans eseri gerçekleşti. Güzel de ilerliyordu. Orada hem çocuk oyunu hem yetişkin oyunu. Ee, yine iyi bir roldeydim. Atatürk Kültür Merkezi'ne çıkıyorduk hatta o zamanlar İzmir'de yaşıyordum. Keyifliydi. Ee, tabii üniversiteye başladıktan sonra o derslerden kaynaklı oraya çok vakit ayıramadım.
Hı hı.
Ha, bu sefer de ne oldu? Üniversitede Latin danslarıyla ilgilendim. Ben yine sahnedeydim. Ben hep o sahne benden hiçbir zaman şey olmadı, çıkmadı.
E, ne güzel. E, onda nasıl ilerleyebildin mi? Yoksa o da hani hayatın bir kısmında kaldı mı?
İlerledim. Hı hı. Yok, tabii şu an kaldı evet. Ee, ama o zamanlar yaklaşık bir üç sene falan yaptım ben Latin dansı ve bizim okulun kulübündeydik.
Hı hı.
Biz orada güzel de temsil ediyorduk. Bütün çünkü üniversiteler arası, şeyler arası sürekli sahnedeydik.
Hı hı. Peki daha sonra işte yani herhalde salsa, bachata falan onlardan bahsediyorsun.
Evet. Hı hı.
E, başka danslara geçme şansı oldu mu ya da istedin mi öyle bir şey?
Ben yapıyordum ama keyif yani onu kimse bilmez.
Hmm.
Mesela Sirtaki öğrenmiştim bir gün.
Hmm.
Ee, folklor vardı. O Zeybek'ten zaten o zamanlarda çocukken de yine aynı şekilde ilgileniyordum. Onun haricinde hep, hep bir ilgim var. Seviyorum ama hani hadi kursa gideyim şunu öğreneyim falan diyebilecek vaktim olmuyor.
Hı hı.
<laughs> Yoksa istiyorum.
Evet. Ama bir yandan da oyuncuların da e, farklı alanlarda da kendilerini geliştirmesi lazım mesela, değil mi?
Evet. Hı hı.
Aslında dans bunun için çok güzel, müzik veyahut da işte ata binmektir, e, işte ne bileyim silah kullanmaktır falan gibi şeyler de önemli şeyler arasında yer alıyor bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Kesinlikle evet. Hı hı.
Sen şimdi e, e, ok at mesela ok atmak da önemli.
Hı hı. Evet evet.
<laughs> Özellikle şu zamanda popüler diziler içerisinde, değil mi?
Tabii tabii evet. <laughs> Yani o bakımdan aslında çok şanslıyım. Ben bilmeden aslında oyunculuk konusunda kendimi geliştirmişim. Çünkü dediğim gibi ata binmek de e, var bende, okçuluk var.
Hı hı.
Okçulukla sadece sınırlı kalmadım. Atıcılık yani silah, havalı silah, trap vesaire bunlarla da ben ilgilendim. Dans, çizim yani aklınıza gelebilen her şeyde ben varım. Bir işte korku yoktu <laughs> ben. Onu da zaten onu da deneyimledim.
Evet, ona, ona da geleceğiz şimdi. Ee, evet. Ama tabii öncesinde yani çok e, korkutacağız belki dinleyicilerimizi ama e, seninle ilgili.
<laughs>
<laughs> Çünkü korku sinemasının içerisinde e, uzun zamandır yer alıyorsun.
Hı hı.
Neden orada olduğunu, nasıl orada olduğunu birazdan reklamlardan hemen sonra konuşacağız.
Evet, ben de işte.
Radyo Ege'desiniz, Tutkunun Peşinde programı devam ediyor. Tutkum Ertok'la da sohbetimiz sürecek. Tabii kısa bir reklam arasından ve şarkı arasından hemen sonra ayrılmayın bizden. Tutkunun Peşinde programı devam ediyor. Tutkum Ertok Radyo Ege'de bizimle beraber sinemadan bahsediyoruz. Ee, kendisi bir oyuncu ve yaptıkları işlerden bana e, hem de bizi dinleyenlere bilgiler sunuyor. Kendisini böyle daha iyi tanımış e, oluyoruz. Aslında modayla başlayan bir hikayesi var. Modayı daha sonrasında sinemayla e, buluşturmayı başarmış ama tabii arada bir de organize e, işler durumları var. E, o organizasyonlardan da biraz bahsedebiliriz aslında.
Hı hı.
Yani geçişlerin çok enteresan. Yani tiyatrodan e, modaya, modadan işte organizasyonlara, organizasyonlardan sinemaya.
Evet.
<laughs> Bu nasıl oldu?
Ee, şöyle oldu. Ee, Moda tutkum e, adına aslında zaten İstanbul'a taşındım. Yoksa hani İzmir'den vazgeçmezdim kolay kolay.
Hı hı.
Sektör orada diye orada başladım ve orada da yine bir moda akademisi okudum. Ve o süreçte modacılarla çalışmaya başladım. Önce bir stajyer olduktan sonra asistanlıkla devam ediyordum. Ee, iyi de bir modacılarla çalıştığım için orada güzel bir network yaptım aslında. İstanbul'u daha iyi tanıdım.
Hı hı.
Modayı daha iyi tanıdım. Ee, ve Türkiye'de ne kadar zor olduğunu e, öğrenmiş oldum aslında.
Evet, burada alaylı olmak e, bazen e, avantajlı bir Gibi gösteriliyor e, modada ama e, sence nasıl yani okumak ve arkasından da birilerinin yanında çalışmak daha mı iyi yoksa direkt alaylı olmak mı daha iyi?
Hı hı. Hı hı. Yani ben her konuda şey olarak düşünüyorum. Sadece okumak yeterli değil.
Hı hı.
Kesinlikle e, tecrübe gerekli.
Hı hı.
Okurken mutlaka çalışılması lazım. Benim en büyük avantajım hep o oldu. Yani okurken mutlaka ben bir işte çalışıyordum. Gençlik kampında lider oluyordum. Bir yerde işte e, kongrelerde supervisorlık vesaire onları yapıyordum. Bu aslında beni buralara getirdi. Hani İstanbul'da bu kadar güzel ilerleyebilme sebebim zaten buydu. Moda konusuna gelecek olursak, e, ya ben Türkiye'de bunun zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir dönem Londra'da da eğitim alma e, hakkı doğmuştu ve okulumdan kaynaklı. Ve oradaki e, ve yani Londra ile mesela Türkiye'nin arasındaki o farkı görebildim. Evet, orada yapılabilir. Belki bir İtalya'da, bir Fransa'da, zaten en büyük hayalim Paris'te bunu bu işi yapabilmekti.
Daha da ötesi var mı zaten?
Tabii yani aynen hani yapacaksam benim ya hep ya hiç.
<laughs> New York olabilir belki. <laughs>
Baktım orada olmuyor, dedim o zaman ben bırakayım. <laughs> Yani bu Türkiye'de e, zor olduğunun farkındayım. Hani e, ekonomik durumdan kaynaklı olsun.
Hı.
Birçok sebepten oraya çok girmek istemiyorum.
Evet.
Küstürdüler ama biraz beni yani.
Evet. Ama mesela defile yapmak falan insanların gözünde böyle e, bayağı büyük şaşalı şeyler gibi gözüküyor ama sen de evet e, yap, yap, yapan ve içerisinde olan bir insan olarak ne düşünüyorsun?
E, or- evet. Çok güzel bir duygu. Hı hı. Evet.
Ne hissediyorsun?
Ya çok güzel. O hazırlık süreci bir kere zaten çok zor. Ee, orayı organize etmek çok zor.
Hı hı.
Ben zaten onu yapıyordum. Ben artık tasarım iş yani tamamen modadan kopup tamamen bu iş artık işte modelleri ayarlayalım, defilesi, e, onun hazırlıkları, o kıyafetler mesela hani çok ciddi bir e, şey gerekiyor.
Hı hı.
Çok kısa bir zaman içerisinde bunları bitirmemiz gerekiyor. E, stresli oluyor, yoğun oluyor. Fakat o en sonunda o defile gerçekleştikten sonraki o alkış, o sahnedeki şey, e, zaten sahneyi çok seviyorum. Müthiş bir duygu.
Hı.
Orada bütün yorgunluğunu zaten atıyorsun. Yani güzel, keyifli. Yalan söyleyemeyeceğim.
Evet, bazı işleri biz bu alkış için yapıyoruz galiba, değil mi? Yani o sahnede olmak öyle bir hani evet biraz bazen ego tatmini gibi ama e, yine de hani e, o alkışla daha iyisini yapmak için mücadele etmeye e, devam ediyor insan.
Evet evet. Hı hı. Büyük gurur. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Farklı hikayelerin peşinden gidiyor ve sen de böyle her seferinde ki bir arayış içinde yeni bir şey, daha güzel, daha farklı, seni daha böyle mutlu edecek şeyler içerisinde var olmak ister misin gibi bir durum var.
Hı hı. Evet.
Böyle mi gerçekten?
Öyle.
Evet.
Öyle. Öyle.
Ee, tabii zaman içerisinde e, bu işlerin tabii ki bir, sende e, biriktirdikleri, e, sen senin için e, hem an biriktiriyorsun, bir yandan da bilgi biriktiriyorsun ve bunları zaman içerisinde kullanıyorsun ve bunları da belki de en çok kullanılacağın yerlerden bir tanesi de oyunculuk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oyunculukta da e, farklı rollerde bunları hani e, sunabiliyorsun e, Kendi oynadığın rolün içerisinde hem çok fazla insan tanıdığı için hem organizasyonlarda hem o yaptığın işlerde e, gözlemleyen herhalde e, senin de rollerinde katkısı oluyordur yaptığın rollerde, değil mi?
Hı hı. Evet. Hı hı. Kesinlikle. E, zaten hani dediğim gibi hani bilmeden ben kendimi yetiştirmişim ama tabii oyunculuğa geçişim benim daha farklı oldu.
Hı hı.
Yani bu moda sektöründe bu işte bahsettiğim gibi defilesi hazırlığı vesaire, basın P R'le bunlarla ilgilenirken ben baktım ki ben aslında organizatörüm.
Nasıl oldu mesela?
Yani bıraktım, ben tasarımcı falan değilim.
Hı hı.
Bunlarla ilgileniyorum. Dedim ki ben bunu neden mesleğe dönüştürüyorum? Çünkü keyif alıyorum.
Hı hı.
Zaten ben çalışmayı seven bir insanım. Hani oturunca bunalıma girip hani sürekli bir aktif olmam gerekiyor. Dedim kendi mesleğimi buldum. Ve buradan ilerledim. İşte ödül törenleri, defileler. E, hatta birçok e, yapım şirketine artık mekan temininde bulunuyordum. Bunlardan biri mesela rahmetli Osman Sınav. Biz karşılıklı oturup kahve içip, ben bilmiyorum tabii oyuncu olacağımı bundan üç sene önce falan <laughs> kahve içip pazarlık yapıyorduk. <laughs> Böyle evi tanıtıyordum vesaire. Buradan on, e, aslında orada keşfedildim ben. Hani sen beni oyuncu zannediyorlardı. E, teklifte bulunuyorlardı. Hani olmayı düşünür müsün diye. Çok sevdiğim Ecem diye bir menajer var.
Osman Sınav da böyle bir şey söyledi mi sana?
Beni direkt oyuncu zannetmişti. Çok şaşırmıştı.
Hı.
O şeyde Yalnız Kurt dizisi çekilmişti şeyde.
Hı hı.
E, bir ayarladığım mekanda ve orada beni oyuncu zannetmişti. Daha sonra daha farklı bir şekilde çıktım karşısına. <laughs> Ama şey yaptılar.
Bir peki başka bir projesi için bir teklifte bulundu mu öyle ya da bir aranızda bir konuşma geçti mi hiç?
Yok, zaten rahatsızdı. Hani orada da çok hani bir kere denk gelebildik.
Hı hı.
Ee, ama oradan olmadı. Başka yerlerden yine hep bir teklif geldi. Ama dediğim gibi hiç düşünmüyordum. Ee, bu şeyde de zaten çok sevdiğim bir e, şu an arkadaşım Ecem diye bir menajer.
Hı hı.
Ee, yine ben kendisine bir mekan sağlamıştım. O da oyuncularının çekimini yapıyordu. İlk aslında o bana o söyledi. Ee, Tutkum senin gibi oyuncuya ihtiyacım var diye. Ben tabii inanamadım. Çünkü ben oyunculukla alakalı bir şey ben hiç konuş. Beni bilmiyorlar da tiyatro geçmişim. Olur olmaz falan derken dedi ki bana uluslararası bir proje. Neresi dedim, Dubai dedi. Dubai de benim ikinci memleketim gibi bir şey. Çünkü ben on, daha önce orada da çalıştım.
Hı hı.
Ee, oradan çok arkadaşı var. İstanbul'da yine aynı şekilde işlerimiz devam da ediyor. Daha çok gayrimenkul üzerine bu arada o da <laughs> oraya girmeyecek o da var.
Dubai'de ne yapmıştın? Ee, her işi yaparım gibi bir durum var sende.
Var var evet evet her masada varız. <laughs> Orada organizasyon da yapıyoruz. Top model yarışmaları vesaire de oluyor.
Hı
Öyle olunca kabul ettim dedim. Tamam olur hani seviyorum zaten.
hı.
Ee, o, o proje olmadı. Ben kendimi denemek istedim. İşte arkadaşlar falan dedim hani varsa bir proje ben bir bakayım kamera önünde ne yapıyorum bilmiyorum çünkü çok yıllar oldu.
Hı hı.
Yani şans eseri beğenildiğimi düşünüyorum. Yani orada sevildi ve ben hala da bir menajerim yok, bir ajansa bağlı değilim, sevmiyorum. O e, network'le başladı ve ben set içerisinde sevilerek işte makyöz diyor ki hani Tutkum böyle bir proje var, ben seni tanıştırmak istiyorum yönetmen. Ben bir anda kendimi başka bir sette buldum. Mesela bizim buluşmamız gibi de aslında. <laughs> Annemin setinde.
Evet.
Ben bu şekilde işte şu an galiba on bir on iki tane falan şey var. E, filme imza attım başrol olarak bir de yani hani iki yıl içerisinde güzel bir şey gelişme.
Evet. Şimdi pek çok oyuncunun tabii menajeri var özellikle İstanbul'da ve hani e, oyuncuların pek çoğu da hani menajersiz adım atmak istemiyorlar.
Hı hı. Evet.
Öyle bir durumları var. E, senin burada bakışın biraz farklı. Bir de bir yandan da hani e, iş de geliyor sana, öyle bir durum da var.
Hı hı. Evet, o yüzden istemedim ben de.
Evet.
Hı hı.
E, dolayısıyla bir menajere de şu anda ihtiyacın yok gibi e, duruyor.
Hı hı.
Bir yandan da aslında e, sende bambaşka bir şey var. Sende bir korku filmi e, durumu söz konusu.
<laughs> Evet.
E, arka arkaya çekilen korku filmleri var.
Hı hı.
Ve e, oralarda işte başroller aldın. E, pek çok korku filmi bir de.
Evet.
Altı tanesi galiba vizyona girdi ama diğerleri daha bekliyor.
Evet evet. Hı hı. Onlar da girecek bu sene.
Bir altı tane daha bir kenarında bekliyor galiba.
Evet, daha bir altı daha var çıkar. <laughs> Her an çıkabilir.
Nasıl peki yani hani bu hani ilk o ilk deneyimi önce bir senden duyalım. Hani e, kamera önünde evet kendini görmek istedin.
Hı hı.
Nasıl bir sonuçta karşı karşı kaldın?
Yani o kadar komik gelişti ki benim o zaten korku filmi deneyimim. Ee, şu an gerçekten korku filmleri aranan yüzü oldum zaten ama ilk deneyimim şöyle oldu.
Hı hı.
Ee, bir arkadaşım, daha önceden rol aldığım bir arkadaşım e, sete giriyor ve oradaki başrol gelmiyor. Bir aksilik e, yaşanıyor. E, ve şey bir gün beni arıyor. Ben de bir gün önce organizasyondan çıkmışım. İnanılmaz yorgunum. Ödül töreninden çıkmışız. Ee, ve şey demiştim, o kadar komik mesela arkadaşım da benleydi. Dedim ki sanki üzerimde ölü toprağı var dedim. Ben bu cümleyi kullandım. Bir saat sonra bana telefon geldi o arkadaşımdan. Tutkun bir proje var. Ee, işte çok acil hani oyuncuya ihtiyacımız var falan ve şu, bugün e, ilk sahnesi çekecek. Bir önceki filmle birleştirmişler. O çekecek, iki gün sonra aslında film başlıyor. Olur mu olmaz mı? Yani dedim olur ama hani hiç ben prova yapmadım. Bir senaryo yok, bir şey yok. Daha yeni başlamışım zaten falan. Ya bir sıkıntı yok zaten mezar sahnesi dedi. Toprak falan atacaklar o kadar dedi. <laughs> Hani gerçekten insanın ağzından çıkan laf o kadar önemli ki o gün anladım. O gün bir başladım ben mezar sahnesiyle.
Hı.
Hatta şey annem falan da der. Bir gün sabah uyanıyorum bir baktım kızım böyle kefenli bir fotoğraf atmış. Bir de onları korkutuyorum. Hani <laughs> şeyi bıraktım. <laughs> Ailemi de aynı şekilde. Mesela ben sadece oynayabiliyorum. İzlemiyorum korku filmi. Ailem zaten izlemiyor. Hani hepimiz korkuyoruz ama oynamayı seviyorum.
O nasıl oluyor gerçekten de? Hani e, oynadığın filmlerin hiçbir tanesini izlemedin mi şimdiye kadar?
Hı hı. Yani tabii e, galada falan bulunduğumuz <laughs> için izliyorum ama normal şartlarda izlemiyorum.
Hı.
Çok eskiden bıraktım ben korku filmi.
E, bu arada tabii şunu da söyleyelim. Az önce sen e, Aşkın Kokusu dedin. Aşkın Kokusu e, projesi içerisinde biz Tutkum'la beraber çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
Dinleyicilerimize onu da söyleyebiliriz bence.
Evet.
Ve hani e, yakın bir zamanda o da işte e, festival yolculuğuna zaten e, başladı. E, yarışmalara gitmeye başladı.
Hı hı.
Belki yine e, yani kısa bir süre sonra yine e, seyirciyle buluşur farklı e, mecralarda diye e, düşünüyoruz.
Hı hı.
Keyifli güzel bir proje olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Sen ne hissediyorsun Aşkın Kokusu'yla ilgili?
Kesinlikle. Çok keyif aldım. Çok güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Çok kısa süre içerisinde ilk kısa film deneyimim oldu.
Hı hı.
Ve e, Bu kadar e, yani benim için çok şey geliyordu. E, on beş dakikalık bir şey süreye film nasıl sığdırılır, nasıl bunu seyirciye yansıtırız hiçbir zaman aklım almıyordu aslında kısa filmi. Ben bunu çok güzel yansıttığımızı düşünüyorum. Çok da keyif alarak çalıştık zaten. O yüzden de güzel bir sonuç oldu.
Evet. Bir de korku filmlerinin dışında farklı bir şey oldu galiba, değil mi senin için?
Evet, evet, evet bir <laughs> en azından şöyle bir cinli minni görmeden düzgün aslında insan olduğumu <laughs> kanıtlayabileceğim sayende insanlara.
Deneyim oldu. <laughs>
Evet.
Evet, e, keyifli güzel bir iş oldu gerçekten de.
Hı hı.
E, bu korku filmleri içerisinde hep böyle hikayelerden bahsedilir. İşte başımıza şu geldi, başımıza bu geldi. Biraz da aslında reklam için de yapılır bazen ama e, gerçekten de hani böyle başına gel, gelen bir şey oldu mu bu korku filmlerinin içerisinde?
Evet. Hı hı. Ya şöyle ben de aynı korkuyla şey yaptım girdim ilk projem ve sadece galiba ilk projemde yaşadım bu tarz bir şey ama zaten köy ortamı yani hani çekmeye gerek yok, hayatımda hiç öyle bir yere gitmedim.
Hı
Ee, çok korkunç bir ortam <laughs> zaten hani gerçekten çok korkunçtu. Issız terk edilmiş yerlerde biz gecenin bir yarısı sabaha kadar çekim yapmaya çalışıyoruz. Ee, orada e, şeyler yaşandı. Bir arkadaşım bir anda kalp krizi geçirdi, biri bayıldı, biri bir, bir şeyler gördüğünü söyledi. Hep aynı bölgede böyle bir şey yaşadık. Çok üzerinde durmak istemedik ama şu an o kadar komik geliyor ki şimdi biz mesela çekiyoruz korku filmlerini.
hı.
Ya öyle bir denk geldi ki ben aynı yönetmenle, aynı yapımcıyla üç projede falan oynadım. Zaten artık böyle aile gibi olduk. Orada ben rahat rahat oynayabiliyorum. Şimdi bir sahne oluyor mesela cinle bir sahnem var. Tam beni korkutuyor, korkuyorum falan. Bir anda hop yemek molası oluyor. Ben cinle karşılıklı makarna <laughs> yiyorum falan. Yani korkmam ihtimali yok. Yani e, yok. Ondan sonra hatta tam tersi komediye dönüşüyor. Hatta beni rahatlatmaya başladı. Şu an istiyorum ilk o böyle bir korku filmi izlemek istiyorum. Böyle İzleyeyim bakayım korkacak mıyım? Çünkü biliyorum artık o sahneleri. Çok komik geliyor. Bu şekilde.
Evet, e, peki içerisinde tabii ki bu e, korku filmlerinin makyaj çok önemli. E, sende de de e, sende de büyük makyajlar hani vardır sürekli kullanılan üzerinde e, plastik makyajlar falan hani ve saatlerce kalıyor bazen çekimlerden dolayı da.
Çok önemli. Evet evet. Evet. Hı hı.
E, alışabildin mi onlara da? Rahatsız ediyor mu seni artık? Ya da
Yani ben <laughs> alıştım galiba artık ama normal şartlarda şey ilk onu yapıyorlar tabii bir sürü yapıştırıcı vesaire üzerimize. Kıpkırmızı olduğumu biliyorum. Hani herkese de zaten yapılmıyor. Alerjisi olanlar oluyor o şey ürünlere.
hı
Ama şey tabii çok saatlerce bekliyorsun. Ee, en kötüsü o şekilde yemek yemek. O kadar zor ki. <laughs> Yani o zaten şey alay konususun orada. <laughs> Sürekli bir video çekiyorum, bir hareketlilik. O zorluyor, yemek zorluyor. Onun haricinde gerçekten alıştım artık. O kadar üst üste oynadım ki normal geliyor.
hı.